Tolu mu? Tolu yeni video mu attı amına koyayım Tolu? Tolu Tolu yazıyorsunuz yine başladınız Tolu diye.
Ben onu ayarlayayım.
Yo, Cyber uzatmış, onu izleyek mi?
Kids in the pool are black.
Yes, they're black.
Shut up. Shut the fuck up. Kids that are black
Batuhan teşekkür ederim canım. Emir 15. ay eyvallah.
What are they doing?
They're drowning.
Ne oldu lan yayına? Alo.
Ne oldu lan harbiden?
Beni duyanlar bir yazsın.
Drop giriyor. Sesin de senin bir pıtladı böyle derecede.
Ne oluyor? Tam büyük ihtimalle ses kayması da olacak yayında birazdan. Shit. Alo. Ne oldu? Nazar mı değdi yine amına koyayım ya?
Şu an düzeldi.
Yayın var mı şu an?
Var, düzeldi.
Delay nasıl?
Bir dakika bakayım.
Alo. Beni duyanlar Eray yazsın hemen.
Çok fazla galiba.
10-15 saniye falan delay
F5 dedin, F5 dedin, geldi, düzeldi.
Evet.
F5 atın Çabuk.
F5.
Çabuk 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 çabuk. Ulan kusuyordum ha. Alo, beni duyuyorsunuz mu? Chat. Beni duyuyorsunuz mu? Tamam. Bir anlamadım bir. Kafasına göre bir gireyim dedi galiba drop.
Black babies!
Aşkım.
Efendim.
Beni seviyorsan.
Seviyorum.
De Kur'an'ıma de.
Evet.
De namusuma de.
Aşkım seviyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi ben de seni seviyorum ha aşkım.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Valesing? Arkadaş olarak evet.
Valesing.
Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tam best friend olarak. Yere dokun dünyayı satın alayım senin için. Hayır anne yapamadım.
Şaka değil mi? Valesing gerçekten benim çok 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 yakın bir arkadaşım. Valesing özür dilerim yayında söylediğim için ama yani gerçekten no.
Üzücü. Anana.
This is good, but
Bak yine geldi bu video.
Is that there's only one.
Yeah.
Because we know who's going home with it, and it's definitely not me. <laughs> I'm not gonna fight you for that one. There you go.
Well, we may have to race for it.
Vuracağım, dağıtacağım şimdi.
Issız bir yoldan geçerken hani bir korku duyar da insan, hani bir şarkı söyler içinden, işte öyle bir şey.
Oğlum çok kötü durum lan. Vallahi. Hala arıyor ha. Bu senin kafadan mı? Ne alakası var Emre amına koyayım ya? Allah Allah.
Alo.
Alo.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Aleykümselam abi.
Bir tane video atacağım baksana.
Ve bu fake mi? Nasıl fake mi ya? Fake mi?
Girdi mi vizeler? Ay pardon, vizelere girdiniz mi? <laughs> Çok özür diliyorum, ağzımdan kaçtı.
Can you send me burger? Ne var? Can you send me burger diyeceğim ya. Bu kadar. Fuck me.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Arkadaşlar Sagopa ile Ceza'nın şarkısı olan Neyin Var Ki şarkısında 2020 ve 2021 yıllarını biliyor. Dinleyince şok oldum. Siz de dinleyin, bırakıyorum buraya.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafta çöl, bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafta köl.
2020'de bir virüs gelecek ve herkes maske takacak. Sokakta yasaklar olacak ve
Ya amına koyayım, ciddiye aldım bir de dinliyorum, sikeceğim ya.
Bir de dolar 9.70 olacak.
Bak şimdi, dünyanın en yakışıklı erkeği ben miyim? Hayır. Ama çok iyi bir karakterim mi var?
Hayır.
Hayır ama Allah'ın her günü kendimi geliştiriyor muyum?
Ya beni anlatıyor lan galiba.
Hayır.
Herkese merhaba. Bugün sizlere ek gelir elde edebileceğiniz bir uygulama tanıtacağım.
Lan! Heee, sponsorluk amına koyayım ben de. Dedim ki bir şey falan mı oluyor ya? Benim alakam yoktur ha valla, ben almadım. Kemente çok teşekkür ederim abone olduğun için ve bir kişi abonelik hediye ettiğin için. Cansın, iki varsın.
Bir şey yok. Siktir git ya. Salak mısın ya?
Hocam! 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 Hocam vallahi çok geçti. Hocam! Ne olur! Ne olur! Hocam! Hocam!
O ne lan? Dışarı bakın oğlum, meteor yağmuru.
Cuma akşamı ev ödevin yok, tüm arkadaşların çevrim içi, böyle bir şey olamaz. Olamaz böyle bir şey. Kabul etmiyorum.
What the fuck?
Ne oluyor lan?
What the fuck?
Evde kalacağım. Çok da umurumdaydı. Tabii siz Allah tarafından size emanet edilen bu hayat karşısında tek başınıza ayaklarınızın üzerinde durup da bir erkeğe yaslanmadan yaşamaya şiddetle karşısınız ama...
Bana demiyor, benimle alakası yok.
Canım benim. Bütün kokmuşlar sizin olabilir.
Uuu. <laughs> Lan ne oldu?
Kanka bu tavuk bu yumurtanın kabuğunu nasıl üretiyor ki? Hani sert ya içinde.
Oğlum onu sikiyor. Bu yazıyı nasıl yazıyor amına koyayım?
Harbi amına koyayım ya.
Fotoğraf çelim şaka.
Şey diye bir tane post vardı geçen, onu attım Ali'ye. Boyunuzdan 1.50 çıkınca ne olur diye.
Yok ben sana özelden bir şey attım. Ona
Ali'de 6 kalıyor.
Yarrağımla aynı boyda oluyor.
Ya oğlum.
Ya baba ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Cyber siktir git ya.
6 mı lan?
Tabii oğlum.
Dürüm artı minibüs.
Dürümbüs.
Dürüm artı minibüs. Dürümbüs. Okul git gel çanta.
Manyak mı derim. Alo Discord'daki abiler.